Tut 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 duru tut duru tut duru ru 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 ru. Du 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 du. Du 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 ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. ARK'a hoş geldin. Burada engram kartları var. Bir meyve topladın, bir sopa yaptın. Bir parasaur buldun, bir dilophosaur buldun, bir raptor buldum. Hangisini eğitmeliyim? Güçsüz dinoları eğitme, güçsüz dinoları eğitme, güçsüz dinoları eğitme, dinoları eğitme. Güçsüz dinoları eğitme, güçsüz dinoları eğitme, güçsüz dinoları eğitme, dinoları eğitme. Tut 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 tut, duru tut duru tut, duru ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. Demir eşyalar yaptın. Dinozorlara binmelisin. Dinozorları avlayıp derilerini almalısın. Bir Spinosaurus buldun. Bir Brontosaurus buldun. Bir Diplodocus buldun. Hangisini evcilleştirmelisin? Büyük dinoları eğitme, büyük dinoları eğitme, büyük dinoları eğitme, dinoları eğitme. Büyük dinoları eğitme, büyük dinoları eğitme, büyük dinoları eğitme, dinoları eğitme. Tut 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 tut, duru tut duru tut, duru ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. Du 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 ru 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 ru. T-Rex, Megatherium ve Tyrannosaurus bunlar bossları öldürebilecek dinozorlar. Elmenderini nasıllarım galiba boss öldürmem lazım.
Bir Yutyrannus buldun, bir sürü Megatherium buldun, bir sürü T-Rex buldun. Hepsini eğitmeliyim. Çok güçlü dinoları eğitme, çok güçlü dinoları eğitme, çok güçlü dinoları eğitme, dinoları eğitme. Çok güçlü dinoları eğitme, çok güçlü dinoları eğitme, çok güçlü dinoları eğitme, dinoları eğitme. Tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, bossları öldürme. Tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, bossları öldürme. Tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, bossları öldürme. Tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, tüm bossları öldürme, bossları öldürme.